Dün gece uyumadın mı? Gözlerin şişmiş.
Uyumadım. Bahar Hoca ile biraz konuştuk. Sonra o yattı, ben de sabaha kadar oturdum.
Ah be güzelim. Yazık etme kendine. Hasta olacaksın bak.
Sen ne yaptın dün?
Hiç.
Babam aramadı değil mi?
Bakın Ömer Bey. Ben kızınızı üzecek hiçbir şey yapmadım. Ve asla da yapmam.
Sen bir şey yapmamış olabilirsin. İyi niyetli bir delikanlı olduğunu anlıyorum ama sizin bir arada olmanız ileride kızımın üzülmesi için yeterli olabilir. Bundan korkarım. Kızımın üzülmemesi için gerekli şeyin ne olduğunu anladın sanıyorum. Ha? Hadi şimdi oyununa dönsen.
Yo. Niye arasın ki? Ya aşkım yapma ne olursun. Bu kadar üzülme. Bak elbet bir yolunu bulacağız işte.
Nasıl yolunu bulacağız?
Benim kafamda bir plan var. Bak Törpü geliyor. Onunla konuş biraz ha. Ben de Arif'le birkaç bir şey konuşacağım. Tamam.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Gamze. Bittim ben. Afet Hoca benimle konuşmuyor. Bir sürü özür diledim ama bana mısın demedi. Ne yapacağım ben? Ne olur bana bir akıl ver. Sana ne oldu?
Yok bir şey. İyiyim ben.
Söyle abi gel.
Hani senin şu internetten bahis olayın vardı ya.
Ee? Evet abi söyle.
Arif. Benim acilen para bulmam lazım abi. Hem de en rizikolusundan.
Abi gel ya, liste yapıyorum ben de oğlum. Tam yerine geldin gel. Bak.
İnanmıyorum ya. Hala böyle babalar kaldı mı kızım?
Var işte benim babam. O da numunelik.
İzin ver be eleman. Şu Peder Bey'le bir de ben konuşayım. Bak derim, eleman derim. Bırak şu aşıkları derim.
Bence babasının da bir bildiği vardır Betoncum. Ay değil mi ama? Ne de olsa adamcağızın tek kızı.
Hep böyle iyimser ol Kikirik, oldu mu? Hep böyle iyimser ol.
Ee, ne olacak şimdi eleman?
Ne bileyim, konuşmuyoruz işte.
Ama eve mutlaka dönmem gerekiyor. Yedek kıyafet almadım, böyle çıktım.
Ay ne romantik. Böyle modern Romeo Juliet gibi değil mi? Ne güzel.
Başlama yine eleman, başlama. Almayayım ifadeni.
Aman Beton, ne anlarsın sen böyle aşktan, sevgiden, duygudan. Ay, görmüyor musun? Kızcağız böyle ne güzel aşk acısı çekiyor.
Eleman.
Sustum.
Hepiniz ayrı bir cinssiniz ya.
Kızlar, bu konuyu kapatsak diyorum. Hayır, kapatmazsak ben boğulacağım çünkü.
Gamze.
Efendim baba.
Bak kızım. Biliyorum bu aralar bize karşı öfkelisin. Ama ne yapıyorsak senin iyiliğin için yapıyoruz.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Yeni icraatınız ne?
Bunu yapmayı biz de istemezdik. Ama annenle uzun uzun konuştuk. Seni Bursa'ya gönderiyorum. Halanın yanına.
Bursa'ya mı?
Evet.
Okullar tatil olunca mı?
Hayır, bu hafta gideceksin.
Hayır, gitmeyeceğim. Beni Bursa'ya gönderemezsin baba.
Boşuna nefesini tüketme. Herkes için en hayırlısı bu Gamze. Gideceksin.
Hayır, gitmeyeceğim. Bursa'ya falan gitmeyeceğim kesinlikle.
Hocam bir saniye konuşabilir miyiz?
Şimdi olmaz.
Ama bu çok önemli hocam.
Şimdi olmaz. Bizim idmanımız da önemli. Hadi koş!
Hocam biz bu haftaki maçın taktik idmanını yapıyoruz. Ben neden onlarla çalışmıyorum?
Bu haftaki kadroda yoksun.
Yok muyum? Neden yokum hocam, öğrenebilir miyim?
Şimdi iki tur at, ondan sonra konuşuruz.
Hayır hocam, bu sefer atmayacağım. Ben neden kadroda yokum öğrenmek istiyorum.
Herkes duşlara, idman bitti. Bundan sonra bizim idmanlarda yoksun Sedat.
Neden hocam? Neden kadroda yokum? Neden takımda değilim?
Uzun zamandan beri seni Fenerbahçe kulübünden birkaç yetkili izliyordu. Son idmanları da seyrettiler.
Ee?
Seni Fenerbahçe istiyor.
Fenerbahçe mi?
Evet.
Allah! Hocam, hocam şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır, yapmıyorum.
Hocam Allah'ım, Allah'ım dualarım kabul oldu. Allah'ım sana şükürler olsun.
Biz bonservisini her şeyi ayarladık.
Hocam ne diyebilirim? Çok teşekkür ederim. Allah'ım, Allah'ım.
Hadi şimdi iki tur at.
Ama hocam.
Üç tur.
Peki hocam. Allah!
Hadi evlat göster kendini. Belki de bu senin tek zaferin olacak. İyi sakla onu.
Oh! Allah'ım başardım Allah. Başardım Allah. Fenerbahçe olan. Fenerbahçe lan. Gamze! Gamzem! Benim Gamzem!
Günaydın.
Günaydın aşkım.
Ay, dur, ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum aşkım? Sevincimi seninle paylaşıyorum en büyüğünden.
Sevincini mi?
Sevinç tabii ya. Bil bakalım sevgiline nereden teklif geldi?
Nereden?
Fenerbahçe'den!
Ne yapıyorum? Çok sevindim. Çok sevindim.
Aşkım artık paraya para demeyeceğiz. Sen bir isim koy paraya, öyle seslenelim ha, ne dersin? Aşkım şimdi gittim.
Oo, ne okullular böyle sabah sabah fıkır fıkır. Ay evet yani. Hayır, olan var, olamayan var.
İyi de bugün büyük gün kızım, büyük gün.
Sedat'a Fenerbahçe'den teklif gelmiş.
Ne? Fenerbahçe'ye gidiyorum be.
Ay ciddi misin? Ay çok güzel bir haber bu. İnanmıyorum ya. Vallahi gerçekten inanamıyorum ya.
İnan kızım inan. Resmen Fenerbahçeli oluyorum ya.
Ay, ay.
Ne oluyor ya böyle tebrikler falan? Bahar başınıza vurdu galiba. Söyleyin biz de eğlenelim oğlum.
Evet abi. Arif'im doğru söylüyor. Bizim başımız kel mi?
Hayır Kopil'cim. Senin boycun kısadır.
Arkadaşlar resmen iki güne kadar Fenerbahçeli oluyorum ya.
Ne? Oğlum ne diyorsun lan?
Ya?
Ay bin kiremit aşkına ya.
Abi bildiğiniz Fener sarı lacivertinden. Yırttık oğlum yırttık.
Yani sahiden yırttık mı biz Ortega? Zengin mi olduk abi sahiden?
Hem de en zengininden Kopilim.
Vay be, çok gurur duydum şimdi seninle.
Şimdi bana cep telefonu alabileceksin öyle mi?
Sen bir tane iste, ben sana bin tane alayım kardeşim.
Oley be! Oley be kardeşim benim be! Kardeşim benim be! Oğlum şimdiden manşetleri görür gibiyim ha. Nobre'den sonra yılın transferi. kırk yıllık Fenerli gibiyim. Van Hooydonk'la şakalaştılar. Oldu be abi. Sonunda oldu Fener be. Fenerbahçe'de oldu be.
Beyler, beyler ne oluyor ya? Ne olmuş Fener'e? Bir durum mu var?
Oğlum Ortega Fener'e transfer olmuş lan.
Ne?
Ah, ciddi misin?
Kardeşim benim be. Kardeşim be. Aslanım benim.
Hop hop hop. Aslanım değil oğlum. Sarı kanaryam, sarı kanaryam.
Mazide bir tarih yazar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Şimdi üniversite sınavında Osmanlı'nın yükseliş dönemiyle ilgili bir soru geldiğinde boş geçmeyeceğinizden adım gibi eminim, değil mi? Değil mi Gamze?
Gamze sana diyorum.
Burada mısın Gamze?
Buradayım öğretmenim.
Bu kadar dağıldığına göre Osmanlı'nın dağılma dönemini de iyice anlamışsındır.
Tabii.
Tabii. Çıkabilirsiniz siz. Gamze sen kal, bir iki dakika konuşmak istiyorum.
Peki öğretmenim.
Ortega. Bekle. Starım benim.
Affedersiniz öğretmenim. Bir anda aldım.
Tamam, farkındayım. Farkındayım, bu Bursa mevzunu biliyorum, babanın yollamaya çalıştığını. Ama ağlama. Ağlama. Daha kendini de arkadaşlarını da üzmen için çok erken. Bak söyle yarın baban gelsin beni görsün, onunla konuşmak istiyorum, tamam mı?
Peki öğretmenim.
Sil o güzel gözlerini, sil. Benim öğrencilerim güçlüdür. Benim çocuklarım her türlü zorluğun üstesinden gelir. Tabii ben onların yaptığı her şeyin altına imzamı atarım. Ben sana da güveniyorum. Tamam, başaracağız, tamam mı? Halledeceğiz bunu da.
Peki öğretmenim.
Hadi.
Hani yastığa başını koyduğunda hayal kurarsın. Suratında aptal bir gülümseme olur. Aynen öyleyim. Sanki... Sanki ne istesem olacakmış gibi.
Oğlum bu senin hayalindi. Sonuna kadar hak ettin her şeyi.
Aşkım bugün için çok çalıştı.
Ya abi onu bunu bırakın da sen şu transfer olayını baştan sona adam gibi bir anlatsana. Sen şimdi kesin kes Fenerbahçeli mi oldun yani? Nasıl oldu?
Ya Arif'im ben de ne olduğunu anlayamadım ya. Sezon başından beri bir iki Fenerbahçeli yönetici beni izliyormuş. Benim de haberim yok. İşte bu son iki idmanı izledikten sonra da beni almak istiyorlarmış.
İstiyorlar mıymış? Nasıl ya? Gelip benden isteyecekler oğlum. Öyle istiyorlarmış falan. Ona göre yok öyle. Burada koskoca menajerin duruyor be.
Çok para kazanacağız abi. Formaliteleri bana bırak.
Şşş Kopil, kendine gel oğlum. Hayal senin değil, Ortega'nın hayali.
Doğru. Sen hayal kur, ben de formalitelere bakayım.
<laughs> Ya beyler durun. Daha sözleşmeyi imzalamadım abi.
Oldu o iş, oldu.
İmzaladıktan sonra uzun uzun hayal kurarız.
Ne zaman gideceksin görüşmeye?
Bugün.
mister Ortega, heyecan var mı heyecan?
Uf, ne diyorsun be abi? Heyecandan elim ayağım titriyor. İnşallah elimi yüzüme bulaştırmam. Dua edin.
Ortega, büyük olmak için büyük gibi davranmak gerekmez abi. Sen bunun heyecanını yaşa. Belki ileride çok büyük bir futbolcu olduğunda bu heyecanı arayacaksın abi. Onlar da senin elinin titremesini istiyorlar zaten.
Heyecan dedim de aklıma geldi Ortega. Bir cep telefonu ver de bir iki mesaj atayım. Birkaç heyecan yaşayayım. Hoş olmaz mı?
Var ya Kopil, şu sözleşme bir imzalansın. Sırf senin için özel bir hat yaptıracağım ya.
Kardeşim benim be.
Vallahi fikir, vallahi fikir. İsmi de Kopilsel olsun.
Sedat Yıldırım, düşüncesi çok güzeldi.
Sedat Yıldırım çok sert.
Bahar'cığım,
Afet Hanım.
sana da kahve getirdim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Oh, şimdi bu güzel manzarada kahveyle tamamlanmadan olmaz ki.
Bahar İstanbul'a ne kadar yakışıyor değil mi Afet Hanım? Buyurun.
Ay, teşekkür ediyorum. Şimdi bunlar patır patır aşık olurlar.
Evet. Ya aşk dediniz de aklıma geldi. Yeliz sizi arıyordu. Buldu mu?
Yo.
Ha.
Öğretmenim.
İşte. Ee, benim biraz işim var, sizi yalnız bırakayım. Görüşmek üzere.
Şey... Öğretmenim... Şey...
Efendim?
Ben şey için geldim. Sizden özür dilemek için. Kendimi günlerdir boşlukta gibi hissediyorum. Yani annem bile kızınca kendimi bu kadar kötü hissetmiyorum öğretmenim. Çok büyük eşeklik ettim. Beni affedin lütfen. Siz bana kırgın olduğunuz zaman dayanamıyorum.
Ben sana kırgın değilim. Nereden çıkarıyor?
Öğretmenim ne olur alttan almayın. Böyle kızın, bağırın, bir şey söyleyin ama alttan alıp beni daha fazla küçültmeyin.
Estağfurullah. Küçültmek ne demek? Yok öyle bir şey. Böylece öğretmeninle bir daha böyle konuşmayacağını öğrenmiş oldum. Bu da bir ders. Öğretmenine karşı saygılı konuşmayı öğrendin. Bundan sonrasında bir daha yapmayacağını biliyorum. Ben sana güveniyorum.
Teşekkür ederim öğretmenim. Şey, bunu sizin için yaptım.
Benim için mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Bunu gerçekten sen mi yaptın?
Evet. Mehmet'ten ders aldım biraz.
O Mehmet'le dersler okul saatlerinin dışına taşındı artık, değil mi?
Evet öğretmenim.
Tamam o zaman. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok zarif, çok güzel bir hediye. Ellerine sağlık. Ama bir daha hata yaparsan, değil portreyle, büstümle gelsen kabul etmem ona göre.
Tamam öğretmenim.
Tamam. Titrek Süleymanlar. Yaramazlık yapıp yapıp karşıma dikiliyorsunuz.
Öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Göster onlara Ortega. Böyle bir sağ, bir sol.
Şey, ben nereye gittiğini unuttum. Ama çok istediğim bir yer olduğunu hala biliyorum.
Ah be çocukçum.
Bak eleman, buraya geri döndüğünde üzerinde Fenerbahçe forması olmazsa kemikleri kafanda kırarım ona göre.
Desteğin için sağ ol Beton. Yanlış da anlaşılsa bana ilk Fener formasını sen almıştın Didem. Kahin misin be kızım? Hadi bir kehanet daha yap.
Hmm, bence sen artık Almanya'da da oynayacaksın.
Hamit Altintop. <laughs> Ortega. Geri döndüğünde ne olursa olsun hep yanında olacağız kardeşim.
Ciddi misin Kopil'im?
Ciddiyim tabii lan. Sen olmasan kimin telefonundan çağrı atacağım millete? Menajeriniz oğlum bugüne bugün.
Arif'im.
Kardeşim. Abi aslında Fenerbahçe'ye gitmem bize yarıyor. Eğer sen Fener'de oynarsan Galatasaray seneye kesin şampiyon olur.
Bana söyleyecek bir şey kalmadı. Ama şunu bilmeni istiyorum. Sana inanıyorum kardeşim. Kesin başaracaksın be.
Sağ ol Pikaçu.
Eminim çok başarılı olacaksın.
Yırttın be Ortega.
Törpüm be.
Git ve hayalin gerçek olmasını sağla.
Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum.
Oho! Hadi aşk çocuğu. Böyle olmaz ama hadi yollan yollan. Su mu da bekliyorsun arkandan dökeceğiz.
Ortega. Onlara mahalle arkalarında da yaşayan insanlar olduğunu göster kardeşim.
Yakışıklısın, çok çekicisin, çalışırken dostunu yesin. Alemde teksin, değişilmezsin. Ortega sen bizim her şeyimizsin. Ortega sen bizim her şeyimizsin.